Yeni iş imkanlarında en güzel işlerden bir tanesi şu anda tabii ki yaşam koçları var. Hayat koçu var, business koçu var ve böyle böyle hizmet veren arkadaşlarımız var. Bir de bunun yanı sıra mentörleriniz oluyor. Yani sizin akıl danışacağınız akıl hocanız oluyor. Bu aslında çok popüler gelişiyor ve insanlar gerçekten bunu seviyorlar ve bundan hizmet alıyorlar. Tabii bu yaşam koçları ve yaşamı anlatan insanların siz yaşamına <laughs> bakmanız lazım. Eğer bir iş koçuysa iş koçunun iş hayatına bakmanız lazım. Neleri kazanmış, neleri kaybetmiş, ne kaç defa düşmüş, kaç defa yükselmiş. Nesrettin Hoca'nın çok güzel bir sözü var. Hoca ağaçtan bir gün düşüyor. Bütün kolu komşu birikiyor hocanın etrafına. Hocam nasılsın, ayağın ağrıyor mu, belin ağrıyor mu, durumun nasıl falan filan sorarken diyor içinizde hiç ağaçtan düşen var mı? Benim derdimi sadece ağaçtan düşen anlayabilir diyor. Yani ben ancak ağaçtan düşen benim pozisyonumu bilebilir. Değerli dostlar, benim tavsiyem odur ki siz hangi hizmeti alıyorsanız o hizmeti ne derecede ve ne şekilde icra ettiğine bakın. Biyografisine bakın, detaylarına bakın, iş yaşamına bakın, başarı yaşamına bakın. Bir sporcuysa, bir spor koçunuz varsa onun hayatındaki denge nasıl? Yapısal durumu nasıl? Onunla yüzleştirin. Yani benim hayatımın değişiminde de gerçekten 2012'li yıllarda bir arayış içerisine girdim. Tam böyle ara kavşaktaydım. Ve diyordum ki yani yabancı ülkeye çıkayım, yeni ezberler bozayım. Bir arayış içerisinde olduğum zaman çok sevdiğim Besim Diril. Onu ben şu anda selamla, saygıyla, sevgiyle anıyorum. Besim Bey'in bana yani gerçekten hayatta dönüşüm noktasında çok ciddi önemi oldu. Yani bazen insanın hayatında bir kelimenin önemi vardır ya. Size bir kelime söyler ve o kelimeden birçok şey çıkarırsınız. Burada demeden edemeyeceğim. Birçok arkadaşım videoları izlerken yazdıkları yazıda inanın bana o kadar değerli gelen ne var? Ya senin bu kelimen benim hayatımın odak noktası oldu. Ya senin bu tespitin benim değişime sebep oldu demesi inanılmaz derecede beni mutlu kılıyor, beni keyifli kılıyor. İşte Besim Bey de 2012 yılının sonlarına doğru bazı problemlerle uğraşıyordum ve dedi ki bana Turan bırak problemleri. Bu problemler bu zaman ve bu zeminde çok çözülesi görünmüyor. Ben bir Avrupa mı Azerbaycan'la arada kaldım. O zaman bana dedi ki gelişmiş ülkede değil, gelişmekte olan ülkede işler yap. Yani gittiğin ülkede kaç tane Turan olduğuna bak. Kaç tane Turan olduğuna bakarak da karar ver. Ve ben kararımı Azerbaycan'da yana kullandım. 2012 yılının 11 yılında daha doğrusu start verdik. 12 yılında tamamen Azerbaycan odaklı olduk.
Ve o karar değişimimde ve gelişimimde çok önemli rolü oldu. Siz de hayatınıza mentörler alın. O mentörlerle, akıl hocalarıyla istişareler ve işlemler yapın. Ve onunla beraber bazı istişarelerinizi kuvvetlendirin. Dün akşam bir arkadaşım bana yazdı. Çok keyif aldım Instagram sayfasından. Diyordu ki işte bir business var, bir business kurdum. 10 birime business'i kurdum. 10 birim de şu anda malım var ve benim şu anda business'ıma %50 bir ortak var ve bu kadar para vermek istiyor. Ve ben burada bu kadar da gelirim var, ne yapmam lazım? Ben ona sordum. Dedim ki sen bu parayı aldığın zaman %50 payını ne iş yapacaksın? Nasıl organize edeceksin? Yani bu ve buna benzer binlerce soru alıyoruz. O soruları cevaplıyoruz. Tabii onlarla istişare ediyorum. Onlarla tartışıyorum konuyu. Ve çok keyifli oluyor. Bu nedenle sizin hayatınıza alacağınız yaşam koçları da, mentörler de bu istikamette çok önem arz ediyor. Kiminle çalıştığınıza bakın. Çünkü o söylemde kalmamalı arkadaşlar. Benim en sevdiğim şey icra etmek. Yani bir şeyi icra etmek. Yani ağaçtan düşen insan gibi bir şeyi biliyor olmanın sebebi onu yaşamak. Onu içerisinde hissetmek. Benim rahmetli babam sürekli bana derdi. Ya biz çok para kazanıyorduk, çok para kazanıyorduk. Kaybetmeyi bilmiyorduk. Turan dedi, büyüyeceğin ne zaman? Kaybettiğin zaman. Bir şeyi kıymetini bilmen ne zaman? Her şeyi kaybettiğin zaman. Yani şu anda her şey güllük gülistanlık zannediyorsun. Dokunduğum her şey olur. Turan ben ne yaparsam yaparım, başarırım diyorsun. Öyle değil. Öyle bir gün gelecek ki bir şeyi eline alacaksın. Her şeye rağmen onu başaramayacaksın. Ve o zaman büyüyeceksin, o zaman tecrübe edineceksin. İşte o nedenle hayatımızda artıların önemi olduğu kadar hayatımızda eksilerin de önemi var. İşte bu dönem içerisinde biz mutlaka akıl danışacağımız, sohbet edeceğimiz insanlara ihtiyaç duyuyoruz. Bunu doğru seçimlendirin. Bunlar kötü bir şey değil, iyi bir şey. Koçluk mu, mentörlük mü derken, tartışması olurken ben tabii biraz daha mentörlükten yana olan insanlardanım. Onları farklı gördüğümden değil. Siz de hayatınızı idame ettirmek için mutlaka kendi akıl hocalarınız olsun. Bu mahallenin bir tane tecrübeli amcası da olabilir, dayısı da olabilir, bir yaşlı amca da olabilir, dedeniz de olabilir, babanız da olabilir. Bunlardan da ilgili tecrübeleri alın. Kendi döneminize yansıtın, kendi döneminize kıyaslayın. Asla hiçbir fikir küçümsemeyin. Dinleyici olun, dinleyici olun, dinleyici olun ve sonra karar verin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla.